Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sare, yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Dido var.
Merhaba.
O normalde çok eski bir oyuncu. O normalde çok eski bir oyuncu ama hesabını silmiş. Neyse arkadaşlar, biz Dido'yu 5. seviye yapacağız. Sonrasında da saklambaç oynayacağız.
Evet. Şimdi öncelikle görevlerimden biri bir sadık dost giyim eşyası al. O yüzden sadık dost giyim eşyası almak için sadık dost dükkanına girmem lazım.
Ben de o sırada bisiklet süreyim.
Sen beni bekle.
Arkadaşlar bu arada bunu sizinle paylaşmak istedim. Ben zaten ilk videomda söylemiştim bu kanala Özgüç TV'den yararlanarak açtığımı. Ve şu an ona istek attım ve kabul etti arkadaşlar. Yani direkten kabul ediyorlar ama ismini ve numarasını söyleyemem.
Evet, ben de atıyorum.
Yani siz kendiniz bulursunuz zaten.
Çok kolay.
Admin'in de Maya'nın da Özgüç TV'nin de hepsi aynı arkadaşlar.
Nimda.
Onların numarası bu tanesini bulursanız diğerlerini de bulursunuz yani. Direkten kabul ediyorlar.
Arkadaşlar ben dükkandan değil, Sadık Dost dükkanından değil de normal dükkandan alacağım. Çünkü oradaki şeyleri çok beğendim. 5 almasa bir tane gözlük alacağım.
Daha çok elmaslı.
Evet. Çünkü şimdi sen benim yanıma gel, ben aldım. Bekle, bana zaten geldi. Giyim eşyası al.
Evet, 3. seviye olmuşsun.
3. seviye oldum. Şimdi bana 500 altın verdi. Şeylerimi de. Aha, 3 parça mobilya al. Bir daha geldi. <laughs> Evet.
500 altın mı verdi? 500.
500.
500.
Bak 7500 geldi. Ay 7500 diyorum.
500 altın. 500 elmas zannettim ben ya.
Altın. Ay.
<laughs>
Arkadaşlar ben şu an kedimi koyacağım. Eşyamı aldım ama kedimi koyacağım.
Arkadaşlar yanlış yere girdim ya. Yanlışlıkla takas adasına girdim.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Neyse tamam. Çık buradan.
Arkadaşlar hala siz abone olup like atmadınız mı? Çok ayıp ya.
<laughs> Evet arkadaşlar çok ayıp.
<laughs>
Arkadaşlar burada sürpriz kutuları bulmak için arayışa da çıkacağız.
Evet ama hepsinden en son. Hepsi diyorum.
Evet.
Bak 3, 4, şu ana kadar bir 5. seviye olacağız. Saklambaç oynayacağız. Takas yapacağız.
Şimdi şey dedi, evine yeni bir beğeni al dedi. Önce evime gireyim, biraz altın alayım.
Evinde kendini de beğenebilirsin.
Biliyorum, öyle yapacağım. Bu arada arkadaşlar evimi hiç değiştirmeyeceğim. Hiç uğraşmayacağım. Umurumda bile değil. Çünkü yani bir insanı evine veya giysilerine göre de değerlendiremezsin. Onun davranışlarına falan filanına göre. Bir saniye, ben şu an bir beğeni yapacağım.
Ah, ben de beğeneyim.
Beğendim. Şimdi gelmesi lazım. Bekliyorum. Ha, geldi.
Benim evimde beğensene, arkama otur. Götüreyim seni.
Tamam götür, bekle. 500 altın. Left. Otur bakalım. Oturdum arkana.
16 beğenisi var. Hı.
Şimdi 17 oldu. O sırada ben görevlerime bakayım. Bir günlük görev tamamla. Ama önce bizim Efsun beni okula götür.
Tamam. Hı.
Yani. Tamam, beni bekleyin. Ben hemen geleceğim.
Arkadaşlar bu arada Dido sürekli bana Efsun diyor. Çünkü bana sitede aşırı benzeyen bir arkadaşım var. Sadece yüz tiplerimiz falan farklı. O yüzden sürekli ismimi karıştırabiliyor.
Ayrıca arkadaşım işte o kız, ben o kızı tanıyorum ama şöyle bir şey var. Benim hem kuzenimin adı da Efsun'a yakın bir isim olduğu için hep kuzenime bile Efsun diyorum.
Yani arkadaşlar.
Yani Efsun dersem yanlış anlamayın. Ben okuldan çıktım bekliyorum. Bir saniye. Efsun beni almaya gel, bekle.
Yo. Sen bana ışınlansana, farklı serverlardayız.
Tamam. Hemen ışınlanıyorum.
Şimdi nereye gideceksin?
Allah. Ah ayağım.
Ben Özgüç TV'yi şeyden takip edeceğim. Gönderiler var ya. Bir şey söyleyeyim, onun takipçilerinin bazıları, ben onun bir tane videosunu izledim. Takipçilerinin gönderilerine bakıyorlar. Bunu siz duymayın arkadaşlar. Şurasını da kapatmış. Kalp koymuş şurasını, öyle bir şey yapmış.
Ay.
Bir de şey
İğrenç.
öyle bir şey atmış yani arkadaşlar, siz duymayın, ayıp şeyler bunlar.
Tamam sen gel Efsun, ben seni ay gene Efsun dedim. Sen gel. Sare neredesin? Ha orada dibimde misin benim niye? Tamam ben bineyim arkana. Şimdi nereye gidiyorum? Eve gitmem lazım. 5 eşya şey yapmam lazım evime. Benim evime götür. Ya da dur ben direkt gideyim.
Peki. Bu arada iki tane eşya yapsam bile, iki tane eşya koysam bile kabul ediyor. Bir tane eve, bir tane dışarıya koysam.
Ben bedava eşyalardan koyacağım. Param harcamak istemiyorum.
Bu senin evin mi?
Hayır. Ben eve almadım. Direkt evim şeyse.
Hı.
Şu an düzenliyorum, gelemez. Bak orada parlıyor.
Hı. Neden parlıyor acaba? Ha, arkadaşım olduğun için.
Çünkü arkadaşız. Bana gelen bedava eşyalarla yapacağım. Çünkü hiç böyle şey yapmayacağım.
Ha, o zaman sayılmıyor.
Mesela bunu koy.
1. Şuraya koyayım şunu. 2.
Biz de arkadaşlar o sırada şuraya çıkalım.
3. Benim bitmek üzere. 4. Şöyle koyayım 4'ü. 4. Ve şunu da şöyle koyayım.
Hı. Trix oldu duş alsın arkadaşlar. Düşüyorum.
Düştü. 5. Tamam koydum. Kabul etti. Ve 15 elmas aldım. Topla. Evet şeyimi de aldım. En son beni almaya gel. Bak gene yaptım. Allah ben. Tamam. Yeah, PK XD'de oynadığı bir görevler şey yaptım. Ve bana bir şeyler geldi. Saçımı boya. Aha günlük görev tamamla. Yay. Şey aldım. Yıldız aldım.
Dördüncü seviye oluyorsun.
4. seviye oldum. Bir seviye kaldı.
Arkadaşlar sonra saklambaç oynayıp
Bir şey daha yapacağız, o da sürpriz.
ben o videoda söyledim.
Söyleyeyim mi?
Galiba bir önceki videoda.
Evet. Sare'yi takip edenler bilir. Ben evimin önündeyim. Heh. Tamam, şimdiki görevim ne? Aa, 101 tane var. Şeyim. Elmasım. Bir esasıma yok. Bir meydan okuma tamamla. Bir kez.
Sadık dostuna bir kez seviye atlat. Yapsana onu.
Tamam.
Antrenman yaptır. Antrenmana koy sonra biz iki hatta onu 5. seviye yapsana.
Neyi? Ha, reklam girdi. Neyi?
Kediye.
Nasıl yani?
İki kere elmas ver ona.
İki kere elmas verince ne oluyor ki? Ah ayak.
Spora götüreceksin. Sonra iki kere spora götüreceksin.
İki kere mi spora götüreceğim?
Bak ver bana.
Biliyor musun basınca oluyor. İh.
Elmasını ver. Up geliştirdi. Sonra bir daha yap. Bir kere daha elmas verirsin.
Tamam şey yaptık işte.
Bir kere daha yap. 5. seviye olsun.
Geliştirdik. Hayır. Bir şey olmaz. Geliştirdim ben. Bunu alayım. Çok tatlı oldu.
Hı.
Adını da değiştireceğim. Ben.
Sare koy adına.
Şuraya basınca oluyor. Şuraya. Onu Sare koyacağım. Ama yok, benim okuldaki bir arkadaşımın adı da Sare. Şimdi o oynarken görürse. Neyse tamam koyayım.
Tamam ne olacak? Benim adımı koymuşsun diye şey yapar.
Aha. Okey, atlattım ama bana niye vermiyorsun? Atlattım. Vermiyor.
Tamam verir, sen bil seni nereye götüreceğim.
Bir bakayım. Bekle.
Bir saniye.
Evime yeni bir beğeni lazım. Bu ne? Özel bir meydan okuma tamamla.
Crazy Run gibi. Şuna bakar mısın?
Ha tamam, gitmişim. Ha, adminsin. Şimdi beni Crazy Run'a götür veya bir oyun oynayalım. Oradaki hani girişte bir tane bölüm vardı ya, oraya götür beni.
Tamam, ben ona Trix'e uçarak bitiriyorum.
Ama bu sefer hile yok.
<laughs> Neden?
Yok. Çünkü benim yok.
Tam da kazanmakla kaybetmek önemli değil ki. Aa!
Oraya değil, oraya değil.
Ya.
Oraya değil.
Oraya.
Şuraya diyordum.
Bunu da yapalım ya.
Ha tamam, bunu yapalım. Aynen, bu güzelmiş. Ha, ben bunu hatırlıyorum.
Bunu da gösterin.
Hemen oynayalım. Ama düşman olacağız Sare ile. Aa, kapibara var. Yay. Dün belgeselde kapibara izledim. Belgeseli de kardeşim yüzünden izliyorum. Hello.
Benim hayvanım niye orada?
Bilmiyorum, boş ver, ben kucağıma almadım çünkü.
Ben mi almadım?
Şöyle.
Hayvanım orada. İle yapamayacağım.
Senin hayvan yok, şeydeydi.
Kucağımda değil ki.
Yanındaydı hayvan.
Yo.
Nasıl?
Şu an orada beni bekliyor. Ya da en öndeyim.
Sen neredesin? Beni bekliyor. Kaldım ben burada. Böyle kazanabiliyorsun dans ederek, koşarak. Uy, aman düşüyordum. Şuraya gitmem lazım. Koş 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 koş. Ya keşke oraya gitseydim. Neyse, bir şey yok. Önümdeki kızın evcil adı Yaprak.
O doğa ayıcı çok güzel bir ayıcık. Ben onlardan istiyorum. Bulabımı vereceğim. Eğer üstüne bilinebilir verirlerse. Arkadaşlar burada tikki çekilişi vardı.
Efendim. Tamam. Tamam. Tamam, ben duydum. Tamam. Küçük kardeş sorun sordu. Aha düştün.
Heh, Trix.
Trix burada. Benim yanımdaydı.
Ya nasıl önüme geçti? Kız hile yaptı. Bana ne? Kapibara, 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 kapibara.
Öyle bir oyun var bu arada.
Biliyorum
Ben bitirdim.
Bitirdin mi? Ben daha bitirmedim. Evcil hayvanım susadı, gidip su içeceğim. Su içeceğim ama.
Ben bitirdim.
Tamam, bekle, geliyorum.
Arkadaşlar kutu açıyoruz. Elmas, elmas, elmas.
Sen aç.
Ve iki elmas verdi.
Ve ben de bitirdim. Ödülümüzü alalım.
Oldu mu 5. seviye?
Bekle bir bakacağım. Ya bunu yaptım. E bu niye kabul etmedi? Şimdi bekle. Hediye geldi bana ya. Bir saniye, ben hemen kendimi aşağıya atayım.
Dido gel yanıma.
Bekle sen. Bekle, neredesin? Benim evcil hayvanım susamış.
Portaldan çık, portaldan.
Ha, çıkmayı unutmuşum.
<laughs>
Ben daha evime hiçbir evcil hayvan bilmem nesi almadığım için hemen şeye gidip oradan su dolduracağım, su dolduracağım.
Hayır hayır. Dido gel, dur orada. Hayır Dido gel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet. <laughs> Daha 5.
Beğendiyseniz evet.
seviye olamadım. Ama olsun.
Görüşürüz arkadaşlar.